Onlarca tepki profesörlerden, bilim adamlarından tutun, öğrencisinden öğretmenine, velisine kadar birçok insan Y K S'nin ertelenmesini talebinde bulundu. Ama Ö S Y M ve YÖK bunu reddettiler. Peki bunun mantıklı açıklaması ne? Ö S Y M ve YÖK nasıl bir açıklama yaptı? Bundan bahsedeceğim. Ve arkadaşlar şunu unutmayın. Bakın ben dün bir video yayınladım. altmış yetmiş bin kişi falan izledi ama yani benim gibi bir adamın buna müdahale etmesi, yani beni kimse kaideye almaz, adam yerine koymaz açıkçası. Kimse benim ne söylediğimi umursamaz. Ben bir öğrenciyim. Ee, sıradan biriyim yani, burada YouTube'da video çeken, öğrencilere bilgi vermeye çalışan biriyim. O yüzden lütfen beni değil, bakın YouTube'da çok daha büyük bir kitlesi olan, eğitim camiasında çok kuvvetli olan bazı okullar, kurumlar, YouTube kanalları, yayın evleri var. Bunların size destek olması gerekiyor. Ya benim gibi bir adam kim ne yapsın ya? Hani anladınız mı yani? Ee, yani benim hani bağırmam çok da bir şey değiştirmeyecektir. Lütfen dileklerinizi, isteklerinizi, bak burada üstünüzden para kazanan bir sürü eğitim kurumu var. Değil mi? Özel okul camiaları çok kuvvetliler arkadaşlar onlar. Meclise girip çıkabiliyorlar. Dershane kurumları, özel okul kurumları, yayın evleri var. Milyon satıyor bu adamlar ya. Ben hayatımda bir milyon T L'yi bir arada görmedim. Adam bir milyondan fazla kitap satıyor. Her bir kitap elli T L. Anlıyor musunuz? Hani bu işte YouTube'da bir milyondan fazla takipçili kanallar var. beş yüz binlik, altı yüz binlik kanallar var. İyi bir kitlesi olan kanallar var. Bunlardan yardım isteyin. Peki neymiş arkadaşlar? Bu arada bunlar hiçbiri yardım etmedi. O ayrı bir konu da neyse. Neymiş Y K S'nin ertelenmeme sebebi? Birinci açıklama şu. Tabii ben özetliyorum. İnternetten daha uzunluğu bulabilirsiniz. Birinci açıklama şu. Diyorlar ki kendileri, Y K S normal tarihi Haziran'daydı zaten. Ve biz Temmuz'a vaka sayılarını kontrol altına alamadığımız için attık. Ve Temmuz'dan geri çekmemizin sebebi de şu anda vaka sayıları kontrol altında olması, virüs kontrol altında olması, o, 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 kontrol altına alınmış olması. Bu bir. İkincisi, e, diyorlar ki yaz aylarında hem öğretim hem öğrenim süreci zorlaşır ve birçok öğrenci motivasyonunu kaybedir, kaybedecektir ve sınava çalışamayacaktır. Bundan dolayı sınav tarihini yaz aylara atmamız öğrencilerin lehine değil aleyhine olacaktır. üç. Bazı okullar, ya bazı illerde özür diliyorum, özellikle ülkenin güneyinde bulunan illerde sıcaklıklar elli dereceye kadar varmaktadır. elli dereceki sıcaklıklara varan sıcaklıklarda çocuklar sınav yapılamaz. Bu çocuklar sınava odaklanamaz deniliyor. Bu üç. Dördüncüsü diyor ki ülkemizdeki bütün kurumlar gibi eğitim kurumları da yazın tatil yapması gerekmektedir. Yani yazın öğrencilerin dinlenmesi gerekmektedir. Çünkü yazın dediğim gibi hem öğrenim öğrenim süreci azalmıştır, hem de yazın çok yüksek derece sıcaklıklar öğrencisini hem psikolojikmen hem motivasyon olarak etkilemektedir diyor. Şu anda bu açıklamalar var. Tabii daha da fazla açıklama var ama bu genel ekseriyette bu dördüydü arkadaşlar. Yani bu dördüydü. Başka mantıklı bir şey yoktu orada. Ee, başka bir şey yoktu daha doğrusu, hani böyle hepsi aynı şeydi yani.
Şu anda yargı sürecinde yargı ne olur bilemiyorum. Eğer ki yargı e, hayır Y K S tamam bu tarihte yapılacak derse e, mecburen yapılır. Ama yargı derse ki hayır ben doğru bulmuyorum, bu tarihte olmayacak, Temmuz'da olacak veya başka bir ayda olacak derse o zaman o tarihte yapılır. E, şu anda o tartışma konusu e, ve e, tabii ki de bilim kurulu da bu arada ben yani bilim kurulu dün gördüğüm haberlerde kadarıyla biz Haziran'da yapılmasını istemiyoruz demiş ve birçok ünlü profesör az önce ben de takip ettim, ara baktım, hepsi Haziran'da sınavın yapılmasını uygun bulmuyorlar demiş. Şimdi arkadaşlar bu durumda ne olur ben bilemiyorum ama ÖSYM'nin yaptığı, yani YÖK'ün yaptığı ve ÖSYM'nin yaptığı açıklama bu yöndeydi. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Yarın mükemmel bir e, video gelecek. Görüşmek üzere sevgili dostlar. İyi çalışmalar. Sınavı, motivasyonunuzu hiç kaybetmeyin. Sınavın ağzını burnunu kıracağız biz. Görüşmek üzere.